Agalarım, herkese selamlar. 23 ve 24 Ağustos Cumartesi Pazar hafta sonu bülteni ile hepinize selamlar. 6 tane mücadelem cumartesi gününden, 6 maçım da pazar gününden. Sizlere bir adet de hem cumartesiden hem pazardan olmak üzere toplamda bir adet ideal kombine vermek istiyorum. Değerlendirecek herkese şimdiden bol şanslar. İsterseniz direkt başlayalım. Sizlerden ricamız beğeni ve yorum desteklerinizdir. En azından bir emeğine sağlık yorumu bizler için yeterli olacaktır. Bunun bilgisini vereyim. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle skor kazanan arkadaşımız var ve skor yarışmalarımız var. Skor kazanan arkadaşımız Efehan Donk isimli arkadaşımız. Fenerbahçe Benfica maçının 0-0'ını sadece bu arkadaş yazmış. Onun dışında cumartesi gününden Fenerbahçe Kocaeli mücadelesini, pazar gününden de Kayseri Galatasaray maçını skorlarını sizlere sorduk. Yorumlara yazmanız yeterli olacaktır. Bilen toplamda 8 arkadaşımızı bir hafta boyunca gruplarımızda misafir edelim. Bunu geçtim. Öncelikle Cuma içeriklerini Cuma'ya video çekmedim aga, onu belirteyim. Ücretsiz Telegram grubuna mutlaka bakmanızı öneririm. Şurada hem Telegram hem de Instagram hesapları zaten mevcut. Telegram'ın linki de açıklamalarda var. Cuma içeriği videosu gelmeyecek ama Telegram grubunda bir paylaşım yapabiliriz. Ondan mutlaka Telegram grubuna takip edin. Hatta Instagram hesabına da mutlaka bir takip edin. Oraya da bir içerik yüklenmiş olabilir. Kısa video reels şeklinde. Onun da bilgisini vereyim. Devam ettim. Şimdi raporlarla başlayalım. Öncelikle misli seviyesinden Salı ve Çarşamba'nın raporunu anlatacağım. Perşembe bugün oynanacak zaten. Salı günü en güvenli mücadele, bak dik duruyorum, Kızıl Yıldız maçıydı. Kızıl Yıldız maçıydı. Kızıl Yıldız'a ben hem ana kuponumda hem de mislimde yer verdim. Onu belirteyim. Çarşamba günü de en güvenli mücadele Bodo maçıydı. 10 dakikada geldi. Orası ayrı. Kızıl Yıldız maçından bahsedeyim. Bununla ilgili eleştiri geldi. Sanırım maçı çok iştahlı anlatmışım. Çok fazla değerlendiren olmuş. Ya bizden dolayı zarar olduğu için amenna. Problem değil. Laflara da eleştiriye de açız. Ama şöyle bir durum var. Aga gidip de o maça MS2 oynamayacaktın zaten. Yani sen MS2 oynarken ben gel MS1 bas seni zorla çevirmedim. Ben izlediğim takımlar, Pafos'u da Kiev maçında izledik. Kızıl Yıldız'ı zaten 2-3 tane bu sezon maçında izledik daha başında. Ondan güveniyordum açıkçası. Olmadı. Dakika 1'de gol yiyince istediği oyunu da veremedi bence. Bir şanssızlık oldu. Çarşambanın mislisine baktığımız zaman da Bodo mücadelesiydi. En güvendiğim maçta 10 dakikada geldi. Hatta Kızıl Yıldız maçına 3000 misli alırken Bodo maçına 5000 misli aldım. Oradan bir nevi onu telafi ettik gibi söyleyebilirim. Geçtim. Ana kuponlarımız aynı şekilde tam gaz devam ediyor. Ana kupon salı gününde dediğim gibi Kızılyıldız maçı ana kuponumda da vardı. Başarısız oldu. Çarşamba da aldık aynı şekilde mücadelelerde. Ana kuponlarda tam gaz devam. Tekli ve alternatif kupon vardı dün. Tekli de Fenerbahçe'nin 13 tane faul yaparı 1.80 bandında bir oranı vardı. Ve oran çok tatlıydı. Toplamda Fenerbahçe o maçta 16 tane faul yaptı aga. 0-0 bitti zaten. Diyecek söz yok. Bir de Alternatif kuponum vardı. Fenerbahçe'ye maç sonu 0 yazmıştım ben orada 3 küsur orandan. Bodo'ya 2.5 üstüne 1 aldım. Celtic maçını aldım. 0-0 bitti. Yani çok yazık. Celtic'in oranı var mıydı? 1.09 falandı. Celtic'i de bir kere lig maçında izledik. Oyunu domine ediyor ama bir türlü açamıyor. Hatta kalesinde çokça pozisyonu da verdi. Bakalım. Bu şekildeydi. Canlı olarak da sürekli ekrandayız. Hafta sonu da ekranda olacağız. Cuma, cumartesi, pazar tam gazaga ekranda. Geçen cuma, cumartesi, pazarımız çok güzeldi. Çok kazançlı geçmişti. Umarım aynı şekilde hem kuponlarımız, hem mislilerimiz, hem de canlarımız. Özellikle misli ve kuponlar şimdiden hazır olduğunu da belirteyim. WhatsApp'tan iletişim kurabilirsiniz. Dilerseniz başlayalım. Şöyle bir kendimizi hafif toplayalım. Cumartesi gününün ilk mücadelesi Manchester City ile Tottenham mücadelesi. Sizlerden beğeni ve yorum desteklerini bu arada bekliyoruz. En azından bir emeğine sağlık yorumu bizler için yeterli olacaktır. City iyi bir başlangıç yaptı. Hatta ilk mücadelesini deplasmandan Wolves karşısında çok da üretemedi aslında. Maç 4-0 bitti. İlk 25 dakika çok bir üretemedi Manchester City. Wolves geliyordu daha çok kontradan falan, hatta Nunesi gol attı, iptal oldu. Kaçan net pozisyonu da vardı Wolves'un. İyi bir maç çıkardı. Ama sonradan kendine geldi. Yani bulmuş olduğu fırsatları çok iyi değerlendiren bir Manchester City var. Tottenham tarafını da izledik Burnley mücadelesinde. Onlar da kısmını iyiydi ama ben burada erken seans mücadelesinde Manchester City tarafındayım. Ev 1.5 üst oranı çok yeterli değil. 1.30 küsur bantlarında bir oranı var. İdealden erken seansta alacaksan bunu alabilirsin. Ben diyorum ki bu mücadele bence 2.5 üstünde bir şeklinde olabilir. Onun da oranı 1.71. Kafamdaki skor beklentisi 1.71. Kafamdaki skor beklentisi 2-1 ayarında Manchester City'nin galibiyetini bekliyorum ben. Erken seans dediğim gibi idealciler ev 1.5 üste gidebilir. Kafamdaki skor 2-1. 2-1'e göre de 2.5 üstünde bir Manchester City'de 1.71 oran verir. İkinci mücadelem Al Nassr'la Al Ahly mücadelesi. Şimdi bu iki takımın da Süper Kupa maçı vardı. Final maçlarına yükseldiler artık. Al Nassr Al Ittihad'la oynadı. Maçı izledim. 10 kişi kalmasına rağmen. Sahada tam 63 dakika 10 kişi kaldı. Ona rağmen Al Ittihad'ı yendiler. Bence bu Arabistan Ligi'nde ben şunu da söyleyeyim. Bu yıl şampiyon da Al Nassr olacak. Sırayla dönüyorlar bana kalırsa. Al Ahly oldu. Al Ittihad oldu. Sırada şimdi yatırım yapan takımlardan Al Nassr var. Bence öyle olacak. Ben söylemesi. Kupayı da bence Al Ahly'den de koparacaklar gibi geliyor. Ki yapmış olduğu transferlerde Joao Felix mesela geçen maç çok çok iyiydi. İyi gördüm açıkçası. Ronaldo kaçırmaya devam ediyor. O yaşlılığını vermiş oldu. Eskisi gibi değil tabii ki. Şimdi burada Al Nassr'ın oranı 2'nin üzerinde oranı var. Ben sizlere şöyle biraz yüksek orandan ev sahibi yarı kazanırı bir öneririm. 1.50-1.55 bandında bir oran şu an açık değil ama açacaklardır. Bence Al Nassr bir yarı kazanır. Onun dışında yüksek orandan da maç sonu 1-2 orandan da Al Nassr'ın galibiyetini bekliyorum. Geçtim.
Üçüncü maçım Bournemouth'la Wolves mücadelesi. Bournemouth maçını da izledik, Wolves mücadelesini izledik. Wolves özellikle City maçında çok güzel pozisyonlara girdi. İyi de bir geçiş oyunu takımı olduğunu gösterdi. Burada Bournemouth kalesine de bence geçiş oyunuyla pozisyon bulacaktır. Ki aynı şekilde Wolves üstüne geldiği zaman da Bournemouth da güzel bir geçiş takımlarından bir tanesi. Burada oranlar yüksek ama ben gollere gittim. Ben bu mücadelede toplam gol 2.5 üst bekliyorum. 1.59 bir oranı var. Her iki takımın da oynamış olduğu oyuna bakaraktan güzel pozisyonlu bir maç bekliyorum. 2.5 üstü aldım. Hatta yüksek orandan da var ve üst yaparsak da alacağımız oran 1.82. Daha yüksek orandan da böyle bir değerlendirme yapabiliriz. Dördüncü mücadelem cumartesi için Marsilya ile Paris mücadelesi. Bu bizim Paris değil, yeni yükselen Paris. Marsilya geçen mücadelede Rennes'e karşı çok pozisyona girdi. Ama çekmiş oldukları şutlar sürekli dağa taşa. Bitiricilik anlamında problem vardı. Hatta maç sonrası Rowe'la Rabiot'la kavga etmiş galiba. Birbirlerine girmişler. Rowe'un transferi gündemde. Sanırım Roma mıydı? Roma istiyor galiba. Bir transferi vardı. Muhtemelen takımdan gönderecekler ama baktığımız zaman Greenwood çok çok etkiliydi. İsteyenler oyuncu bahislerinde Greenwood'un golünü değerlendirebilir. Ben burada ideal olaraktan Marsilya'nın 1.5 üstüne galibiyetini bekliyorum. Maçı domine edeceklerdir bence. 1.5 üstünde Marsilya galibiyeti benim burada ideal tercihim. Maçın indeks beklentisine de baktım. 2-0'lık bir Marsilya galibiyeti de bekleniyor. Beşinci mücadelem Arsenal'la Leeds United mücadelesi. Arsenal tarafı da geçen yıldan yani biraz daha ritim kazanacaktır. Geçen yılın aynı Arsenal'ı şeklinde yorumlar var. Yorumcular öyle konuşuyor ama mutlaka daha da ritim kazanacaktır. Onu da belirteyim. Arsenal tarafı Gyökeres'in gelmesiyle birlikte Leeds United'de geçen Everton'ı oynadı ve Everton'ı darmadağın etti. Sürekli kaleye şutlar, ya özellikle ilk yarıda Everton'ın şutu yoktu. 11 tane de Leeds United'ın şutu vardı mesela. Arsenal burada bence galip gelecektir. İdealden maç sonu bir 4.5 alt alabilirsiniz. 3-0 ayarında bir mücadele bekliyorum. Ve ilk yarıdan bir galibiyet bekliyorum. Arsenal tarafından bunu da belirteyim. İlk yarıdan 1 veya 2-0, mücadelede 3-0, yani maksimum 4 olsun haydi. 4.5 altında 1 o yüzden ideal. İlk yarıdan da bir galibiyet bekliyorum. Son mücadelem cumartesiye Fenerbahçe ile Kocaeli mücadelesi. Fenerbahçe Benfica mücadelesinde resmen leş attı. Ciddi manada leşti. Ki Benfica da çok iyi değildi açıkçası. Ama Benfica biraz daha ayağa ne oynadığı belli bir takımdı. Hatta ben canlıdan Benfica'nın bir tane golünü verdim. Yattık. Kırmızı kart görünce de Fenerbahçe 2 tane daha korner atar dedim. 85'ten sonra 2 tane korner attı. Oradan telafi ettik. 1.67 gibi oranı vardı canlıdan. Ben beklentim Fenerbahçe okey kazanır, ilk mücadelesinde zaten kaybetmiş. Göztepe'ye karşı bir puan bırakmış, 2 puan. Burada Kocaeli'ye karşı galibiyetini bekliyorum. 4.5 altında bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Başka herhangi bir tercihe gitmedim. Hatta ideal kupon vereceğim dedim ya, ilk mücadele Fenerbahçe'ydi. 4.5 altında bir koyarsak 1.50 gibi orandan da değerlendirmiş oluruz. Pazara geçtim. Pazar günü de yine 6 adet mücadelemiz var.
Onu belirteyim. İdeal ve yüksek oranlarından bahsedeceğim. Agam sizlerden ricamızdır. Beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlara yazarsanız muazzam olur. Onun da bilgisini verelim. Zaten 2 adet maç skor yarışmamız vardı. Fenerbahçe maçıyla Galatasaray maçının maç skorlarını sizlere sorduk bu aradan. Yorumlara yazabilirsiniz. Bilen 8 kişiyi gruplarımızdan misafir edelim. Onun dışında her türlü soru, görüş, öneri hafta sonu için gruplara girmek isteyenler de tam şurada numaram var. Oradan benimle iletişim kurarsanız sizler de WhatsApp grubu hakkında bilgi almış olursunuz. Başlayalım. İlk mücadele Bundesliga 2. Darmstadt'la Hertha Berlin mücadelesi. Bundesliga 2'de benim favorim şu anlık izlediğim takımlar arasında Darmstadt. Net bir şekilde söyleyebilirim. Burada kendi evinde yaklaşık da 2'ye yakında bir oranı var. İdealden ne alabiliriz diye baktığım zaman da aga Darmstadt ayağı topu ve 3. bölgeyi top çıkarmada muazzam işçilik çıkartıyor. Ev sahibi yarı kazanır yaparsak alacağımız oran 1.43. Hatta dedim ki biraz daha yüksek orandan ne alabiliriz diye baktım. Ev sahibi 1.5 üst yaparsak da alacağımız oran şu anlık 1.67. Bunun bilgisini vereyim. Benim beklentim bu yönde. Ev 1.5 üstünü de sizlere öneririm bilginize. İkinci mücadelem Fulham'la Manchester United mücadelesi. Manu son mücadelesinde Arsenal'a karşı çok fazla pozisyon buldu. Direklere vurdu, kaçanlar falan, Şeşko, Emre Cunha. Biraz daha iyi bir Manchester göreceğiz bence. Onu bize hissettirdi ilk mücadeleden. Fulham'a baktığımız zaman da geçen hafta hatırlayın Brighton maçında KG var ve maç sonu 0. Hatta 1-1 skorum vardı. Direkt geldi zaten. 90+7'de atmış olduğu golle birlikte. Ben burada Fulham tarafından da bir gol bekliyorum ama Manchester tarafından açıkçası biraz daha yakınım. Mücadele bence ya 1-1 biter ya da 2-1 Manchester United burada deplasmanda da olsa kazanır. O yüzden idealden ben bir KG aldım. 1.65 gibi oranı var. Kendi evinde Fulham'da bence atacaktır diye düşünüyorum. Ama 2-1'e de yakınım Manchester tarafında. Olası bir handikap 0. 1-2 skora göre değerlendirirseniz biraz daha 2-1 skora daha yakınım açıkçası 1-1'den. Bunun da bilgisini vereyim. Üçüncü mücadelem Gladbach'la Hamburg mücadelesi. Yine keyifli bir mücadele bekliyoruz ki Hamburg tarafı yapmış olduğu transferlere baktım ben. Çok fazla para harcamamış. Öncelikle onu söyleyeyim. O yüzden ligde Bundesliga'da nasıl tutunacaklar? Bakalım izleyip göreceğiz. Takımına güveniyor belli ki yönetim. Gladbach tarafında da gidenler ve gelenler oldu. Güzel bir mücadele bekliyorum. Özellikle Hamburg'un ismine yakışan bir oyun bekliyorum burada. 2.5 üst direkt aldım. 1.42 orandan. Hazırlık dönemlerine baktığımız zaman da Gladbach tarafı çok daha iyi hazırlanmış. Yani maçlarına baktım. Bir tane de 30 dakika maçını izledim canlı vermek için. Hazırlık döneminde 2.5 üstünde bir Gladbach galibiyeti yaparsak ki zaten ben 2.5 üst beklediğimi söylemiştim. 2.5 üstünde Gladbach galibiyeti yaparsak alacağımız oran 2.18 bilgisini verelim.
Dördüncü mücadelem Kayseri Galatasaray mücadelesi. Yani Galatasaray Osimhen'in gelişiyle, Icardi'nin dönüşüyle birlikte geçen hafta Icardi gol attı. Torreira'nın vermiş olduğu paslar falan. Muazzam bir takım. Yani oynuyor en azından rakiplerine karşı. Sane bir türlü açılamadı. Onu anlamadım. Bu arada Kayseri'de burada gol de atabilir. Yani ben söyleyeyim. Galatasaray kalesinde pozisyon bulacaktır bence. 2.5 üstü ideal kuponuma koydum. Videonun sonunda koyacağım zaten. Ama oranı biraz daha yükseltelim dersen 2.5 üstüne bir Galatasaray galibiyeti yaparsak alacağımız oran 1.51. Bence tatminkar bir oran. Bence Galatasaray maçının skorunu sizlere sorduk zaten. Yorumlara yazabilirsiniz. Beşinci mücadelem Lille Monaco mücadelesi. Keyifli bir mücadele olacaktır bence. Yani maçın hakkı, hatta Spor Toto'da anlattım. Kapatılması gereken bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Maçın favorisi Monaco bu arada. Öyle açmışlar. Lille'de ilk mücadelesinde 3-3'lük bir berabere kaldı. Gollü bir mücadele oynadı. Çok düşünmeye gerek yok. Burada bir KG var tercihini alırız. 1.46 orandan. Hatta oran riski karşılıyor bence. Yani maç beklendiği gibi geçerse ilk yarıdan KG var olursa alacağımız oran 3.59. Onun da bilgisini vereyim. Son maçım Real Oviedo ile Real Madrid mücadelesi. Madrid'i geçen hafta izledik ve ilk maçında ben zaten ne verdim? Taraftan ziyade Mbappe'nin iki tane isabetli şutuna gitmeniz gerektiğini söyledim. İdeal tercih olarak 1.42 oranı vardı. Geldi mi geldi. Burada da Real Madrid bence kazanacaktır. Oyuna hakim oluyor. %80'lerin üstünde topla hakim oluyor ama gol sıkıntısı yaşıyor. 1-0 bitti geçen mücadele. Yine 4.5 altında bir Real Madrid galibiyeti bekliyorum. Oranda 1.41 bandında değerlendirecekleri bol şanslar. Cumartesi ve pazarın maçları bu şekildeydi. İdeal ve yüksek oranlardan anlatmaya çalıştım. Bir adet de ideal kuponum var. Cumartesi gününden ekrana gelsin. Fenerbahçe maçını aldım 1.50 gibi orandan. 4.5 altında bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Çünkü Avrupa maçı var Benfica ile tekrardan Porto deplasmana gidecekler işte. Portekiz'e gidecekler. Yanına da Galatasaray mücadelesini koydum. Kayseri'nin de bu arada gol atmasını da bekliyorum. Onlar da bence atacaklar ama ortaya aldım. Biraz garanti alalım. Çünkü Galatasaray 3, 3-0, 3-0 şeklinde gidiyor. O da 2.5 üstü aldım. Hafta sonu kuponu olarak da değerlendirebilirsiniz. Videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.